Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün arkadaşım yaptı. Black Box'ı açacağız. Hangisini bekliyorum? Terra Master, Pop Mart. Ben Pop Mart bekliyorum. Tam hemen açalım. Ama bu niye açmıyor? Açıldı. Ayo. Hatice bu arada teşekkür ederim ki varsın. Ya bakalım. Böyle bir tane not defter var. 11 sayfa varmış. Evet, bu da Manifest şarkısı diyor işte zamansızlık ilk başta saldım hep. Biraz falan işte. Tamam, koyalım bunu, saklayalım. Aa, bir tane tavşan var, çok tatlı. Bir saniye. Kusura bakma, annem çağırmıştı. Bu ne? Aa, yıldız yapmış. Koyalım. Bir tane daha yıldız. Çok tatlı. Bir tane daha yıldız. Ay çıktı ama neyse o ayol. Buna bana hediye etti. Tekrar da teşekkür ederim. Bay bay. Hadi bekle. Bunları hep saklayacağım. Paketi bile saklayacağım yani, o kadar güzel. Hemen koyalım. Koyduk. Tekrar görüşürüz.